Kütahya İl Genel Meclisi Başkanı Musa Yılmaz, meclis kararlarının oy birliğiyle alınıp kararlılıkla uygulandığını ifade etti. Meclisin bir yıllık faaliyetini değerlendiren Yılmaz, Kütahya il genelinde kanalizasyon yapım oranının %98'e ulaştığını kaydetti. İçme suyu olmayan hiçbir köy veya mezra bulunmadığını dile getiren Yılmaz, bir yılda 146 kilometre birinci kat asfalt, 60 kilometre de ikinci kat asfalt attık. 120 kilometre altyapı ve stabilize yol yaptık. 35 kilometrelik yol onarım ve genişletme çalışması yaptık. Köydesten 38 kilometre birinci kat asfalt, 38 kilometre de ikinci kat asfalt yaptık. 1060 imar çalışması yaptık. 51 adet proje çalışması gerçekleştirdik. Köylerimize 180 adet 2,5 tonluk çok amaçlı yangın tankeri dağıttık. 1151 adet oturma bankı dağıttık. Yaklaşık 200 yerleşim alanına 223.500 metrekare kilit parke taşı döşedik. 8235 adet çöp konteyneri dağıttık. 657 adet yangın hidrantı dağıttık. 40 adet su deposu yaptık. 26 isale hattı ve 35 sondaj çalışması yaptık. 13 ilçede Köylere Hizmet Götürme Birliği aracılığıyla 549 köy ve bağlı 109 mezraya ihtiyacı göre mezarlık bakımı, tuvalet, imam evi, okul, lojman, tamir ve yapımını gerçekleştirdik. Bunun maddi değeri yaklaşık 10 milyon liradır. 50 adet oyun parkı kurduk. 63 milyon lira tutarından yeni iş makineleri aldık. Bunlar dozer, greyder, silindir, damperli kamyon ve pikaptan oluşuyor diye konuştu. Meclisin 30 Mart 2014 tarihinde yapılan yerel seçimler sonucu 31 AK Partili ve 6 Milliyetçi Hareket Partili üyeden oluştuğunu belirten Musa Yılmaz, 2014 yılı bütçelerinin 73 milyon 500 bin lira olduğunu anımsattı.